Hı, hı, hı. Hı. Gelmiyorum. Bu ışığın altına gömülür. Lisan'a da alalım? Evet. da alalım ki? Bir... Otele, otele. Oteleyin, burada dolanma, ben Abi, şey <laughs> Abi, Abi helikopterime söyledim ki, gel beni al otelden, gelmiş sete ya. Abi ağırlığını koyamıyorsun. Pilot da beni dinlemiyor arkadaşım ya. Abi sen ipleri çok saldın. Sinirlendim ha şimdi.